Şimdi Anadolu'nun bir tane köyüne bir tane öğretmen atanmış. Köyde görev yapıyor öğretmen. Köylünün de çok sevdiği, böyle gelenekten gelen bir öğretmen. Her şeyle ilgilenen, her çocuğa ayrı ayrı hizmet gö- götürmeye çalışan bir öğretmen. Her gün gel geçtiği bir yol var. O yolda pencerede bir kız görüyor. Gele gide gele gide bu kıza aşık oluyor. Daha sonra köy yerinde de kızla buluşamayacağından, haber gönderemeyeceğinden, bir de öğretmen olduğundan köyün ileri gelenlerinden birisine mevzusunu açıyor. Böyle böyle diyor, şöyle şöyle bir kız var. Ben onunla işte evlenmek istiyorum diyor. Köy yerinde tanışayım konuşayım diyemiyor işte. Daha sonra kıza haber gönderiyorlar işte öğretmen seninle evlenmek istiyormuş filan diye. Öğretmeni kızın ailesi eve davet ediyor isteme için. Sonra bir bakıyor eve girdiğinde kızın elleri yok kolunda. Elleri yok. Öğretmen hep yüzünü gördüğünden dolayı şaşkınlık içinde kalıyor. Neyse artık kıza da yazık olmasın diye bir şekilde şey yapıyor. O gün çiçeği alıyor, şunu veriyor, bilmem ne veriyor. Nişanlanıyorlar. Daha sonra asıl düğün dönemine geldiğinde kızı hazırlıyorlar. Öğretmen işte kızla karşı karşıya gelecek. Ana kıza bir bakıyorlar el taktırmış. El taktırmışlar. Sahte el oluyor ya. El taktırmışlar. Öğretmen kıza dönüp bakıp <laughs> ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Ben seni ellerin olsun diye mi sevdim diyor.